Mustafa Ağam, Sultan Süleyman Han Hazretleri Edirne'ye yola çıkmış, ava çıktığı söyleniyor.
Biz sefer emri beklerken padişahımız av peşinde. İbrahim Paşa da malum Mısır'a gitti. Payitahtı Ayas Paşa'ya emanet etmişler.
Osmanlı mülkü başıboş kaldı desene.
Gayrimüslimler bizim topraklarımızda bizden daha uygun şartlara sahip. Ahali huzursuz. Düğünlere dökülen paralar bizden esirgenmekte.
Çok haklısınız. Sarayın bu isyanınıza kulak vermesi lazım. Ben ulufe töreninde hünkârımıza bütün sıkıntıları söyledim ama kulak asmadı. Yürüdü gitti.
Kulak asmak zorunda bırakırız o vakit. İstediklerimizi elde etmenin en uygun şartları kendiliğinden hasıl olmuş vaziyette.
Ocak sefer beklerken Vezir-i Azam İbrahim Paşa, hain Ahmet Paşa'nın yıktığını yapmaya gitti Mısır'a. Islahat eylermiş araba, memlüke. Sen önce payitahta ıslahat eyle. Ocak kederde, peki padişah efendimiz nerede? Av sefasında.
Saret tükendi yiğitler. Seferlerden alamadığımızı payitahttan almaktan başka çaremiz kalmadı. Haydi aslanlarım, yakın, yıkın, yağmalayın. Kılıcınız keskin, yolunuz açık olsun. Bismişah Allah Allah, dervişi dervişan, makbulü makbulan, baş üryan, sine püryan, dide alkan, Yezide kan kusturan, göğüs kalkan, aslan pençesinden kelle kurtaran, bu meydanda nice başlar kesilir, olmaz hiç soran. Mucizat-ı fahri cihan, kerem-i şahı merdan, bir hürmeti abdalan, hu diyelim, hu!
Önce Vezir Ayaz Paşa'nın konağından başlayın. Tepedekilerin canı yansın ki anlasınlar vaziyetin ciddiyetini. Sonra İbrahim Paşa'nın sarayı, sonra da sarayı Hümayun kapısına dayanın.
Reisülküttab Haydar Efendi, bu ocağın yanında olman, haklı davamıza sahip çıkman bize güç verdi. Sarayda padişahın haremiyle ailesi sahipsiz kaldılar.
Kimseye acımayın. Padişah size acıdı mı? Siz niye acıyasınız? Korkmadan yürüyün, ezin geçin. Kudret böyle görülür. Benim bir canım var, o da sizin bu haklı davanızda feda olsun. Sultan Süleyman havadisi alır almaz yola çıkacaktır.
İstediğimizi alamazsak Konstantiniye'nin hiçbir kapısından giremez. Edirne kapıda kalır.
Hünkâr geldiğinde taş üstünde taş kalmayacak.
Şartlarımızı kabul ederse ne âlâ. Vezir-i Azam İbrahim Paşa'yı azlederse sarayının yolunu açarız.
Maşallah maşallah. Bugün çok bereketli geçti. Altın gümüş yetiştiremedik. Pazar ihya oldu. Kaç yeniçeri?
Hayrola Leo Efendi, yolculuk nereye?
Ben gidiyorum.
Veda bile etmeden öyle mi?
Affedersin ama sen bana gitme diyor. Tutacaksın beni.
Tutarım elbet. Var mı öyle her şeyi yarım bırakıp gitmek? Sultan Süleyman sorduğunda ne cevap vereceğim?
Görmedin beni. Kaçmıştı.
Vallahi hem gördüm hem duydum. İlla gideceksen bekle, hünkârımız dönsün.
Nasuh Efendi, ben gidiyorum. Yok olmalıyım.
Ya niye inat ediyorsun Leo? Dur ya dur, ne oldu?
İsyan başlamış Nasuh Efendi. Yeniçeri kazan kaldırmış. Yakıp yıkıp saraya yürüyorlarmış.
Allah! Eyvahlar olsun. Hatice Sultanımız. Victoria sarayda yalnızlar.
Ne istiyorsunuz? Bırakın! Yapmayın! Bırakın onları! Açın bana be! Bırak!
Valide Sultanım.
Ayaz Paşam, mühim demişsin. Ne oldu?
Yeniçeriler Sultanım. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip kazan kaldırdılar. Şehri yağmalıyorlar.
Ayaz Paşa, nasıl olur? Bu ne cüret?
Vaziyet vahim sultanım. Şehri yakıp yıkıyorlar. Benim sarayımı da yaktılar. Ailemle saraya sığınmak zorunda kaldık.
Payitahtın asayişinden sen sorumlu değil misin? Nasıl olur da isyanı bastıramazsın?
Bostancılar ve baltacılar var bir tek elimde. İsyana müdahale edebilecek kuvvette değiliz. Ancak sarayı koruyabilirler.
Onlar bizim kulumuz. Saraya saldıracak değiller herhalde.
Asiler at meydanında toplanmış Bab-ı Hümayun'a doğru yürüyüşe geçmişler.
Hemen aslanıma haber gönderin.
Ulaklar yoldalar.
Hatice. Derhal gidin Hatice Sultan'ı buraya getirin.
Hatice Sultan'ın sarayda olduğunu sanıyordum.
Ayaz Paşa, git bana kızımı getir. Eğer ona bir şey olursa hepinizin canına okurum.
Sağ ol Sadıka.
Afiyet olsun sultanım.
Gülfem. Batrakçı Nasuh Efendi Sadıka'ya meftun olmuş.
Ya.
İbrahim onları baş göz edecek galiba.
O vakit size yeni bir nedime bulmak icap eder. Hı.
Bu ne böyle?
Yangın çıkmış belli ki.
Bir şeyler oluyor Gülfem.
İçeri girelim sultanım. Hayra alamet değil.
Sadıka! Dışarıda kimse kalmasın! Kapıları kapatın.
Durum vahim Leo. Durum vahim. Bir an önce İbrahim Paşa'nın sarayına gitmeliyim.
Yürü gidelim. Birlikte. Yalnız gitmek yok.
Hadi.
Kapıları kapatın!
Payitahttan Vezir Ayas Paşa'nın mektubunu getirdim hünkârıma. Hemen vermem lazım.
Yakıp yıkmak neymiş size göstereceğim melunlar.
Mustafa Paşa, derhal malumat ver.
Hünkârım, Yeniçeri ağası Mustafa Ağa'nın kışkırtmasıyla kışlalarından çıkanlar önce esnafın dükkanlarını, sonra Ayas Paşa'nın sarayını, sonra limandaki malları. Yani bütün şehri yağmaladılar, Bab-ı Hümayun'a yığıldılar. Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın azlini isterler. At meydanındaki İbrahim Paşa sarayına da saldırdılar.
Benim evime, aileme mi saldırdılar? Saraydan haber var mı?
Yok hünkârım. Ayas Paşa bostancılarla asilere direniyor.
Yeniçeri ağası Mustafa'ya derhal haber yolla. İsyanı durdursun. Onu Topkapı'ya bekliyorum. Dertlerini dinleyeceğim.
Hünkârım, saraya giderken deniz yolunu kullansanız. Emniyetiniz için.
Galata'dan limana kadar indik ağam. Kafirin depoları, dükkanları, tekneleri yağma edildi. Sonra da verdik ateşi. Venedik, Ceneviz mahalleleri boşaldı. Kaçtılar. Bu kapı da açıldıktan sonra istediklerimizi alacağız. Ölmek var, dönmek yok.
Sultan Süleyman Han'dan haber getirdim.
Bırak gelsin. Hünkârımız avdan dönmüş nihayet. İsyanı durdurmamızı buyurmuş. Saraya davet ediyor. Ayak divanını toplayıp kullarının dileklerini dinleyecekmiş.
Ne cevap vereceğiz Mustafa Ağa?
Ortalar, bölükler, tez kışlalarınıza dönün. Sultan Süleyman kullarının dileklerini dinleyecek. Sarayın kapıları bize açılacak. Arzumuz gerçek olacak. Bakın işte, Yeniçerinin gücü idrak edildi. Sözü geçer kılınmıştır.
İsyanı durdurdum. Yeniçeri kışlasına dönüyor. Sarayda kayıp var mı? Zarar ziyan nedir onu söyle.
Yeniçeri ağası Mustafa başındaydı isyanın. En büyük destekçisi Reisülkütap Haydar Efendi ile birlik olup baştan çıkardılar ocağı. Yaktılar, yıktılar, talan eylediler mahalleleri. Benim sarayım da dahil buna. Bostancılar ve baltacılarla canla başla mücadele edip asileri püskürttük. Ölü yok. Birkaç yaralıyla geçti bu felaket. Lakin esnafın ve Frenk tüccarın zararı fazla.
Validem, haremim?
Mahzenlere indirdik hepsini. Orada koruma altına aldık. Şükür hepsi iyiler. Dairelerine geçtiler.
Âlâ.
Lakin Hatice Sultanımıza ulaşamadık. Sarayında mahsur kaldı. Az evvel muhafızları oraya sevk ettim.
Atımı hazır tutsunlar. Hatice Sultan'ı almaya bizzat gideceğim.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Ağalar geldiler mi?
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar.
Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci avluya gelsinler. Ayak divanında toplayacağım.
Anladım hünkârım.
Reisülküttab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı?
Burada hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizleri divan meydanında huzura kabul edecek.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir?
Hünkârımız, Yeniçeri Ocağı sizin de mensup olduğunuz yiğitlerin, kahramanların ocağıdır. Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri sesimizi size duyurmadığı gibi paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor, sefer ister, penç ister dedik. Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledilsin, sefere çıkılsın.
Bitti mi?
Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır.
Yeri ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Her kim ki buna cüret ederse
Bedelini canıyla öder. Reis Sülküttab Haydar Çelebi. Derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin.
Haşa hünkârım. Benim ne haddime? İftira. Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni.
İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. iki yüz bin altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin.
Duyduk, duymadık demeyin. Padişah Efendimizin fermanıdır. Yeniçerilere iki yüz bin altın dağıtılacağını buyurmuştur. Padişah Efendimiz ulu şahsına ve hanedan Ali Osman'a ihanet edenlerin kellelerini bizatihi kendi elleriyle almıştır. Zira bu ağalar Yeniçeri Ocağımızın en kıymetli mensubu hünkârımıza ve Devlet-i Ali Osman'a ihanet etmişlerdir. Bu hainlere uyan gafiller ise padişahımızın lütfuyla bağışlanmıştır.